Aleyna ve İrem eleme potasındasınız. Aleyna her hafta eleme potasında karşımdasın. Bir bilezik aldın, on bileziğin var.
Evet.
beş de almışsın, on beş bileziğin var.
Hı hı.
İremciğimin de bir tane çeyreği var. Onu da kendi burada yokken kazandı.
Evet.
O da değişikti. Hiç kıyamam sana. Evet, en sevmediğim an. Veda anı. Şimdi hazırsanız Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimizi açıklıyorum. Gelinim Mutfakta'ya bu hafta veda eden gelinimiz ne yazık ki İrem sensin.
Evet.
İstediğin performansı gösteremedin.
Kesinlikle. Özellikle bugün denedim en diyeceğim en azından.
Bugüne Aleyna'dan bir puan önde girdin.
Evet.
Yani bugün şov yapsaydın Aleyna gidiyordu. Maalesef. Ne demek istersin?
Ya ben en azından denedim diyorum. Kendime denedim her şeyden önce. Çünkü yemek yapabildiğimi biliyorum. Evet, burada çok istediğim performansı sergileyemediğim farkındayım ama benim için bir tecrübe oldu. Sizleri tanımış oldum her şeyin öncesinde. Size ve ekibe çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi benim için. Çok güzel bir tecrübe oldu her şeyden önce.
Sert çıkışlar yaptı. Önce bir kendine böyle bir gardını aldırttın kendine karşı ama sonra neden olduğunu he diyerek anladığımızda çok şeye şahit olduk.
Evet.
Çok tatlısınız. Sizi çok sevdim ben.
Çok teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Alkışlarla.
Biz de sizi çok sevdik. Sağ olun.
Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim yirmi bir eksi iki on dokuz puan, Aleyna on dokuz puan, Tuğba on altı puan, İrem beş eksi iki üç puan. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Yeşim seksen üç puan, Tuğba yetmiş altı puan, Aleyna altmış bir puan, İrem kırk altı puan.